Merhabalar. Bugün epilepsi hastalığı nedir? Epilepsi hastalığı e, toplum arasındaki yeri nedir? E, onları konuşmak istedim. E, epilepsi hastalığı toplum arasında, toplum içerisinde daha çok sara hastalığı olarak bilinen vücutta istemsiz kasılmalar, e, farklı bir şuur durumuna geçme, tamamen e, baygınlık ve o sırada elin, ayağın istemsiz kasılmalarıyla giden motor kontrol dediğimiz vücudun kontrolünün tamamen ortadan kalktığı, bazen düşünsel kontrolün de ortadan kalktığı bir durum. Aslında bu durum e, normalde beyinde hücreler kendi aralarında bir elektriksel aktiviteyle iletişim halindeler. E, bu elektriksel aktivite vücutta beyin hücrelerinin ne yapacağını, vücuda emir kontrol mekanizmasında bunu sunmakta. Bu elektriksel aktivitenin bilinen ya da bilinmeyen bir nedenle kendiliğinden otomatik bir şekilde aşırı salınmasıyla birlikte e, vücutta istemsiz kontrol ve düşünme yeteneğinin o anda oluşmasıyla meydana geliyor. E, tabii ki epilepsiler, bu sara hastalığı çeşit çeşit. Bütün epilepsiler e, de hastalar böyle yere düşüp bayılmıyor. Bazı epilepsi türlerinde e, ani dalmalar şeklinde, bazılarında baş dönmeleri şeklinde, bazılarında e, istemsiz, kontrolsüz kas hareketleri şeklinde, örneğin elinde bir kalem varsa ya da bir çatal varsa, bıçak varsa fırlatma şeklinde olan epilepsiler var. Tabii ki epilepsilerin e, hepsi genetik geçişli değil. Bazen beyinde geçirilen sonradan enfeksiyonlar, e, bazı beyin hasarları, kafa travmaları, e, beyin içi kitle, tümör, anevrizma gibi damar e, baloncukları ya da işte bunun ziyadesine doğumsal bazı durumlar ya da genetik hastalıklar epilepsinin nedeni olabiliyor. Ama epilepsili her hasta bize şunu soruyor: ben epilepsiliyim, acaba bu durum e, kalıcı mı diye. Epilepsi hastalarında biz <clears throat> bu durumun kalıcı olmadığını, kendilerine her zaman kalıcı olmadığını izah ediyoruz zaten. Epilepsi hastalığı e, kalıcı değil ama herkes epilepsili değil. Her insanın hayatında bir kez e, nöbet geçirme hakkı vardır. E, o nöbetten sonra illa ilaç başlanması söz konusu e, değil. Ama ki e, hastalarda eğer e, nöbetler tekrar ediyorsa e, ya da işte yaşam kalitesini bozuyorsa mutlaka ilaç tedavisi başlamak gerekiyor ve devamında da bir nöroloji uzmanının iyi takip etmesi gerekiyor.
E, bu takiplerimiz genelde e, E E G dediğimiz e, beynin elektriksel aktivitesini kaydetme ve e, kan tahlilleri ya da şeklinde olmakta. Epilepsi hastasının zaten nöroloji polikliniğine sık sık e, ziyareti, e, rutin bir ziyareti olmak zorunda. Çünkü e, kontrollü bir şekilde ilaçlarını kullanması hasta sağlığını ve yaşam kalitesini daha iyi yönde etkilemekte.